Osman Bey'e sormak istiyorum. Osman Bey, siz icazet aldığını düşünüyor musunuz? Ümit Bey diyor ki icazet aldığını düşünüyorum. Yani Türkçesi şu, danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum diyorsunuz.
Tayyip Bey'den icazet aldı diyor.
Mealen, evet.
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Siz böyle olduğunu düşünüyor musunuz? Danışıklı dövüş mü ya da icazet almış mıdır?
Ben böyle bir şey, bence böyle bir şey mümkün değil. Yani çünkü ben neden böyle bir şey olmadığını söylüyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında diyor ki reforma gölge düşürmek için böyle bir konuşma yapılıyor diyor ve birisi fitne ateşi yaktı diyor. Ayrıca üstüne Gezi olaylarının finansörü Kavala'yı bizim hiçbirimiz savunamayız diyor. Yani geçmişte çalışsak bile Yasin Börü'nün katilleriyle bizi yan yana olabilmemizi söyleyebilmek mümkün değil diyor. Şimdi genel itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın üslubunun bu kadar sertleştiği çok nadir durum vardır. Yani geçen sefer KHK'larla alakalı noktada konuştuğunda esefle karşılıyorum diyen bir Cumhurbaşkanımız vardı ki o konuya da kızdığı bence ortadaydı ama bu konuda gerçekten büyük bir kızgınlık yaptı.
Ama daha kibardı.
Aslında burada yine bir kibarlık da yaptı. Ne açıdan? Sayın Arınç'ı görevden alıp ihraç etmedi. Kendisine istifa edebilmek için aslında müsaade etti. Yani böyle de bir durum söz konusu. Yani ben bunu da görüyorum çünkü tabii.
Peki ben bir şey sorayım. Eğer üstünü şöyle geçseydi Cumhurbaşkanı, yani öyle çok böylesine sert bilmem ne bir şeyle değil de öyle hafif dokunup geçseydi, yaptı bu kadar ağır yapmasaydı, MHP tarafı yahut da buna karşı çıkanlar tatmin olacak mıydı sizce?
Evet. Sadece MHP değil, AK Parti tabanından da çok ciddi tepki alınırdı.
Tamam.
Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Sayın Arınç'ın yaptığı konuşmadan sonra eğer Sayın Arınç AK Parti'den istifa etmemiş olsaydı, ben size şöyle açık olarak söyleyeyim. AK Parti'nin yani
İlkten.
YİK'ten.
evet YİK'ten istifa etmemiş olsaydı, yani umarım oradan da istifa eder ama YİK'ten istifa etmemiş olsaydı, ben kendi kanaatimi söylüyorum.
Henüz AK Parti'den istifa etmedi.
AK Parti ve Cumhur İttifakı anlamında çok ciddi bir oy kaybına yol açardı. Bu kesin.
İşte benim de söylemek istediğim bu.
Yani kesin yol açardı.
Geri tepince birisi kurban olmalıydı çünkü bunu geçiştiremeyeceklerini anladılar. Bunu söylüyorum.
Ama neden böyle bir kurban versinler ki Ümit Bey?
Kurban vermek zaten başta yaptık.
Hayır yani neden böyle bir şey denesinler?
Peki ben başka bir soruyla, özür dilerim ya.
Şimdi
Buyurun buyurun.
Ben başka bir soruyla karşılık vereyim. Kendisini bu kadar kolay elimine edecek bir durumun içine Bülent Arınç niye girsin?
evet. Ya Bülent Arınç gibi yani çok affedersiniz tabirimde şey görün ama bir kibir abidesinin kalkıp da <laughs> kendisiyle alakalı bu konuşmalara rağmen cevap vermeyip, yani ki o konuşmaların içinde de yine ufak tefek kibirler gizli olmasına rağmen yani bu şekilde bırakıp gitmesi mümkün değil. Bütün AK Parti camiası bilir ki yani ki bunu Milliyetçi Hareket Partiler de görüyordur. Bülent Arınç gibi bir ismin kendisi hakkında bunca sert bir konuşma yapan Sayın Cumhurbaşkanı'na cevap vermemesi ve çekilmesi, bakın ki cevap veriyor satır aralarında ama buna rağmen çekilmesi yani aslında buradaki bir suçluluk psikolojisinin de ortaya koyduğu bir şey.
Ama şeyde var, o cevap verildi.
Yani bu çok net olarak gözüküyor.
Osman Bey, bakın şimdi hem Ümit hem siz olayları bu yaşandığı koşullar içerisinde değerlendiremezsek yanlış analiz yaparız.
Evet.
Bir de Başlangıç ve sonuç.
Evet.
Ona ikisine bakacağız. Olaylar ne? Koşul ne? Onu söylüyorum önce. AKP'nin en çok eleştirildiği dönemde şu anda Türkiye.
Hı hı.
Muhalefetin sert eleştirisi var. Bir taraftan insanların işsizliği, bir taraftan geçim sıkıntısı, toplumda bir reaksiyon var. Bir taraftan işte HDP çevresinden bazı kesimler işte yeniden açılım çabasıyla sıkıştırıyorlar. Suriye tarafı, İran tarafı, işte Suudi Arabistan'ın sıkıştırması, Türkiye ambargoları. Yani hem Türkiye hem de AKP iktidar çok ciddi bir kıskaç içerisinde. Çok yoğun baskı altında. Muhalefetin çok yoğun baskısı var. Toplumda bu koronanın yol açtığı ekonomik baskılar nedeniyle yaşanan sıkıntılar var. AKP'nin en çok sıkıştığı dönem tüm dünyanın da hem sosyal hem siyasal hem de sağlık açısından sıkıştığı bir dönem. Böyle bir dönemde AKP gibi partinin başbakan yardımcılığına, bakanlığa çok üst düzeyde getirdiği bir siyasetçinin hiç olmadık bir zamanda iktidar partisinin ortasına pimi çekmiş bir el bombası atmıştır. Bence bu suikasttir ve sabotajdır. Onu söyleyeyim önce. Niye suikast ve sabotajdır? Bakın şimdi Bülent Arınç'ın daha önceki çok çarpıcı bir lafı var ki çok bence utanç vericidir. Ergenekon olayları sırasında Türkiye bağırsaklarını temizliyor dedi. Bakın şimdi bu laf şu anda ne temizleniyor AKP'de? Bunu sorgulamak gerekiyor. Ben Ümit'in baştan söylediği bir danışıklı dövüş şeyine katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Biraz önce söylediğim başlangıç ve sonuca geleceğim şimdi. Olayın yaşandığı koşulu anlattım. Başlangıç ve sonuç. Bülent Arınç sonunun böyle olabileceğini bildiği bir taarruza geçmez. Cumhurbaşkanı da böyle bir taarruzun partide sıkıntı yaratabileceğini bildiği için Arınç'a böyle bir konuşma yaptığı izin veremez. Zaten böyle bir şey olamaz. Bir defa burada dengelerin çok hassas olduğu bir dönemde var ki bir taraftan açılım tartışmaları yapılırken bir taraftan AKP iktidarını Cumhur İttifakı'nı ayakta tutan bir güç var. Milliyetçi Hareket Partisi. Devlet Bahçeli'nin duruşunu biliyoruz. Bugünkü konuşması bile neredeyse kıyamete kadar bu devam edecek şeklinde böyle bir açıklama yaptı. O yüzden ben bugün Yüksek İstişare Kurulu'na istifa etmesi benim için bir anlamı yok. Başka bir partide ihraç nedenidir bu. Gidip gitmesi lazımdır oradan. Çünkü bakın AKP cephesinde durarak bunu söylüyorum. Siyasetin kuralları açısından söylüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Evet, kuralları açısından ihraç nedenidir. Cumhurbaşkanı kaç tane arkadaşına, yol arkadaşına bu kadar sert bir eleştiri getirdi? Ya ben çok nadir gördüm. Bakın hem şunu da söyleyeyim. AKP'nin kuruluş aşaması sırasında canlı yayında Cumhurbaşkanı yanında kim vardı? Abdullah Gül vardı.
Bülent Arınç vardı.
Abdüllatif Şener vardı. Bir de Bursa Milletvekili Ertuğrul Yalçınbayır vardı. Üçü yok.
O hemen gitti ama. He.
Gitti o ilk başta gitti o zaten tepki gösterdi.
Hemen gitti.
Sonra gittiler.
Hemen gitti.
En son Bülent Arınç vardı. Aslında onun da gitmesi lazım. Niye? Siyasetin kuralları açısından söylüyorum. Ya şimdi Bülent Arınç kimin sesi AKP'nin içerisinde, ben onu sorgulamak istiyorum. Onu düşünüyorum. Kimin sesidir orada? Yani HDP'nin mi sesi? Türkiye'de her türlü karanlık olayın arkasından toplumsal, siyasal Soros'un sesi. Yoksa gerçekten son dönemde tartışılan işte AKP'den 50 milletvekili kopacak, DEVA'ya gidecek, geleceğe gidecek. Orada bir alttan bir kışkırtma operasyonu mu var? Kendi sözcü durumuna mı düştü? Oradaki tepkileri bu şekilde mi izah etmeye çalıştı? Bunun nedeni sorgulanması lazım. Siyasetin kuralları gereği o partide de durmaması lazım bence. Bir defa söyledikleri şey niye çok tehlikeli?
Mehmet Bey sen AK Partili gibi konuştun bayağı ya.
Hayır, AK Partili gibi konuşmuyorum.
Yo, bence kurallar açısından haklı.
Yani bana öyle, ben anlayamam, ben şaşırdım.
Ben siyasetin, bakın muhalefet partilerinde
Ben de bir şaşırdım yani bayağı değil mi AK Parti gibi yani. Bülent Arınç AK Parti'ye zarar veriyor, istifa etmiyor.
Siz ya taraf olmaya çok alıştığınız için bazen karıştırıyor
Hayır <laughs> yani bana
bak hayır bir dakika.
olabilirsiniz.
Ben siyaseti konuşuyorum şu anda.
bilmiyorum Osman Bey sen şaşırmadın mı?
Bence şu an çok adaletli konuşuyor.
Hayır, ideolojiyi konuşmuyorum.
Olabilir.
Evet, şu an adaletli bir
Ya ben tenkit için söylemedim.
Bakın
konuşma.
Tenkit için söylemedim.
parti tüzüklerini koy. Bakın Türkiye'de muhalefet partilerinde bu konuşmaların onda birini yapan insanlar ihraç edildi. Partiyi genel başkanları eleştirildi gitti.
Ha, CHP diyorsun sen, anladım.
CHP, başka MHP, MHP'de var.
CHP, İYİ Parti,
HDP'de var.
İyi Parti biraz şey etti ama ha, Ümit Özdağ'ın ihraç edilmesi diyorsun.
HDP'de.
Hayır, onu söylemiyorum. Ümit Özdağ'ın olayı başka bir olay.
Hayır, ben söylüyorum.
Şunu söylüyorum. CHP'de de var, MHP'de de ihraç edilmedim işte, son orada milletvekili gitmedim ya. Konuştu.
Cemil Engin yok.
Cemal Engin gitti, evet.
Hiçbir şey de söylememişti belki de. Şimdi şunu söyleyeyim. Siyasetin, ideolojinin kuralından söz etmiyorum burada.
Osman Bey siz de ihraç edilmesi gerektiğine inanıyor musunuz? Ben Osman Gökçek'in fikrini merak
Siyasetin kuralına göre bence orada,
Söyledi zaten.
ediyorum mesela.
bence bakın.
Ha, söylemedi orada, ortada bıraktı
Bak hayır.
Keşke istifa
ayrılması.
Söyledi,
Bir dakika o.
etsin.
söyledi, ima etti. Gitmesi lazım.
İma etmedim canım, açık olarak söyledim.
Ama ihraç konusuna
Yani Bülent Arınç'ın AK Parti'den ihraç edilmesi şart. Ya benim görüşüm bu.
Gitmesi gerek. Niye söyleyeyim? Siyasetin kuralına göre bakın, parti içerisinde bir iktidar partisi size her şeyi vermişse, hatta oğlunuzu bile milletvekili yapmışsa. Ki bugün oğlu bile onu savunmadı bugün.
Oğlunun şeyi çok enteresan tabii.
Bakın oğlu bile
Ha evet,
Oğlu savunmadı.
savunmadı.
oğlu milletvekili hala, doğru. Abi hiç düşünmedim onu ben, doğru.
Oğlu bile savunmadı ve bugün dışarıdan Fethullahçılar, dışarıya kaçan Fethullahçılar taarruz ettiler. Kendisine de oğluna da, o yüzden Twitter üzerinden. Bakın şu Rasim, bak siyasetin kuralını söylüyorum.
Tabii ki anladım.
Hiçbir şekilde partiyi gözetmiyorum. Hangi parti olursa olsun. Ya evet, iktidardasın.
Hele iktidardaysa.
Sana getirmiş yüksek istişare başbakan yardımcısı yapmış, bakan yapmış.
İşte Bülent Bey diyor ki benim özgür ağırlığım var. Ben özerk bir yapayım, ben konuşurum diyor. Ben öyle anlıyorum.
Bu bir hançerdir. Bu kadar açık söylüyorum. Bence bir hançerdir siyaset. Ben siyaseti biliyorum. Hiçbir parti bunu barındırmaz böyle bir şeyi. Niye barındırmaz biliyor musun?
CHP'de de Sezgin Tanrıkulu var mesela.
Ortada haklı bir gerekçe olabilir.
Biliyor musun? Siz sevmezsiniz mesela.
Bak ortada vatanı milletle ilgili haklı bir gerekçe olabilir. Çıkıp konuşabiliriz. Ama bir tane parti liderinin, ki bu parti lideri Güneydoğu'da kanlı bir kalkışmanın sorumlularından biri olarak gösterilirken siz onun kitabının üzerinden kalkıp konuşursanız, bir taraftan Türkiye'de sizi ayakta tutan, iktidarı ayakta tutan parti MHP ise siz onu rahatsız etme pahasına konuşuyorsanız yıkmaya çalışıyorsunuzdur. Bu kadar açık, kimse böyle lafı çevirip döndürmesin. Siyasetin kuralı budur.
Şimdi
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada en fazla kızmasının sebebi şu. Yani bu bir süreç. Gezi Parkı'ndan başlayıp bugüne kadar gelen bir süreç. Bak mesela Gezi Parkı eylemlerinde neden bu gençlere biz gaz atıyoruz, su sıkıyoruz da bunlara olayı izah etmiyoruz diyen o dönem Bülent Arınç.
Abdullah Gül.
Beyefendiler de öyle söylüyor, düşünüyor ama. Siz öyle.
17-25 Aralık'tan hemen sonra cübbemi,
Ben söyleyeceğim.
Sen o konuda Arınç'tan yanasın.
yani
Arınç gibi.
Niye Arınç'tan yana olayım ya?
Hayır hayır, Arınç'ın çizgisinde konuşuyorsun.
Arınç'ın yanında Ümit Zileli gibiler olamaz.
Hayır demiyorum. Yani
Kozmik Oda operasyonunda
Ya
o ayrı, onları konuşacağız da.
Cumhuriyet'in temeline Cumhuriyet...
Bak Osman Gökçek diyor ki Gezi hadiseleri sırasında göstericilerden yana bir tavır koydu. Doğru mu Sayın Gökçek?
doğru 17-25
neden koydu?
Sizler de
Aralık'ta cübbemi giyerim,
O
göstericilerden yana koydu.
bunları
zamanın bir
Evet.
savunalım dedi.
Yadırgamıyorum.
dakika, bir dakika, çok önemli.
Ya Bülent Arınç'ın yanında olmayı boş verin. Bülent Arınç'ın savunulacak tarafı olamaz.
Başbakan neredeydi o zaman?
Efendim?
Başbakan neredeydi?
Yurt dışındaydı.
Fas'a gitti. Yurt Cezayir'de.
Fas, Tunus.
Evet.
Nagihan da yanındaydı.
Heh. Orada hem Abdullah Gül hem onlar söyledi. Onların söylemesi benim için hiç önemli değil. Benim Gezi'ye bakışım
Evet.
asla şey değil. Tam tersine son derece olumludur benim Gezi'ye bakışım.
Biz de seninle yayındaydık burada.
Benim olumsuzdur mesela.
Mutlaka öyle olacak. Ama onlar bunu söyledi diyor, onları kutsamam falan benim hiç kesinlikle şey.
Ama şimdi şöyle düşünün. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kadar sert bir şekilde Gezi ile alakalı yaptığı konuşmalar var ki bununla alakalı şu an davalar açıldı. Hala devam ediyor. Yani davalar oldu. Yani bununla alakalı o dönemde çıkıp da Gezi Parkı'ndaki gençlere neden su sıkılıyor, bunlara ya da gaz atılıyor deyip konuşan kişi Bülent Arınç.
Tamam.
17-25 Aralık hatırlayın. Hemen sonrasında cübbemi giyip bu insanları savunacağım diyen Bülent Arınç.
Evet doğru.
Bakın 15 Temmuz gecesinin hemen arkasında ben ahmakım dedi.
2015'te 16'da.
Yani o güne kadar ben bu insanları anlayamamışım dedi.
Ben anlamamışım dedi. Evet.
Ya her şey bir kere.
Çok insan söyledi onu tabii de bu Bülent Arınç'ın bunu söylemesi önemli.
Bu çok bayağı bir geç söyledi ama.
Ya Türkiye
<laughs> Bülent Bey bayağı bir geç söyledi.
Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çıktı dedi ki Ahmet Türk'e 18 yaşındaki bir terörist geldi ve Ahmet Türk onun sigarasını yaktı. Onun talimatlarını dinledi ve onun talimatlarını uyguladı diye suçladı Ahmet Türk'ü. Ya ondan 2 ay sonra çıktı dedi ki Ahmet Türk çok düzgün bir adamdır, böyle işler yapmaz dedi Bülent Arınç. Yani İçişleri Bakanı'na rağmen çıktı bunları söyledi. Ya mesela onun arkasından çıktı KHK'lara cebimdeki maaşı vermek istiyorum dedi.
ki verdi.
Evet ki verdi.
Öyle bir şey var.
Sonra dedi ki pompacı hakimler var. Siz bunları bilmiyorsunuz dedi. Biz bu pompacı hakimleri bulamadık hala.
Hakikaten Osman Bey, var mı öyle bir hakim?
Arıyoruz yok. Ya yok böyle bir hakim falan.
Şimdi bakın bir de
Pompacı hakim var mı?
Pompacılığa düşmüş hakimler var dedi.
şimdi bir şey söyleyeyim.
Hakim hakim yok.
Ha, temizlikçiliğe gelen
Bir şey
Yani bakın
savcılar var dedi.
eklemek istiyorum bir şey.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha demin Mehmet Bey sizin söylediğiniz bu hale niye bugün böyle geldi? Bu bir sabır. Yani bir kere sabrettiler, iki kere sabrettiler, üç kere sabrettiler ki bu sabrın da tek sebebi var. Sayın Bülent Arınç'la birlikte bir parti kuruldu ve bir yol arkadaşlığı yapıldı. Bir vefa göstergesi olarak her denildiğini bir şekilde susulmaya kalkıldı ve onu oturtulmaya kalkıldı.
Ama yapmayın. Kim kaldı ki zaten o günden bugüne?
Ama bugüne kadar yani artık yetti. En son Selahattin Demirtaş özgürlük istedi yani işin son noktasına getirdi. Olacak bir şey değil.
Hayır ama yani oraya gelene kadar o kuruculardan bir tanesi kaldı mı ortada?
Bir de öyle bakın.
Yani yine var ya şeyler.
Biraz önce İçişleri Bakanı'nın Osman Bey,
Mehmet Ali Şahin birçok var. Yani birileri var ya, saymak lazım.
Rasim Bey bir dakika. Mehmet Bey cevap versin.
İçişleri Bakanı'nın konuşmasına atıfta bulundun. Bakın ben Yeni Çağ'da önceki gün bu olayı analiz ederken Arınç'ın konuşmasının rastladığı ortama dikkat çektim. Ağrı Belediye Başkanı çıktı dedi ki Kürt Güneydoğu insanı artık HDP, MDP mahkum olmayacak.
Savcı Sayan mı?
Savcı Sayan'dan bahsediyor.
Muhafazakar Kürtler bir parti kuracaklar ve bu Cumhur İttifakı'nı destekleyecek dedi.
Savcı Sayan.
Bu konu, evet, bu konuda ben de biliyorsunuz Güneydoğu'yu yazan bir insanım.
Aynen söyledi böyle, evet.
İyi, o coğrafyanın çocuğusun. Çok iyi biliyorsun.
Benim tespitlerimde bu çalışıyorlar. Gerçekten bir taraftan Hüdapar, bir taraftan HDP arasında kalan bir kitle var Güneydoğu'da.
Altan Tan da bir şeyler yapıyor.
Ben bunlara şiddet yorgunu Kürtler diyorum. Bakın HDP, Hüdapar arasında kalmış. Biri radikal İslamcı, dinci bir parti, biri de etnik bölücü bir parti. Sonuçta Hüdapar, şimdi kimseye hayatım boyunca haksızlık yapmadım. Hüdapar şu anda şiddetin içerisinde parti değil.
Değil. Değil tabii.
Hüdapar'ın temelinde Hizbullah vardır. Hizbullah da 17 Ocak 2000'de İstanbul Beykoz'daki operasyon ardından Hüseyin Velioğlu'nun öldürülmesinden sonra 5 yıl içerisinde askeri yapılanmasını yitirdi ve sonra siyasallaştı.
Velioğlu'nun öldü.
Ama HDP, Demirtaş defalarca dikkat çektiği gibi Öcalan'ın bir projesidir dedi ve halen bağını koparamadı. Bu iki partinin arasında kalan kitle şöyle bir kitle. Muhafazakar Anadolu İslam'ını savunuyor, ona bağlı. Bir taraftan da tek vatan, tek bayrak düşüncesine sahip. İçinde aşiretlerin, kanaat önderlerinin, dini grupların, tarikat ve cemaatlerin de olduğu şiddete yönelmemiş gruplar. Yani yeter diyor artık. Nedir bu? 1984'ten beri 36 senedir bu ülke kan kan kan. Şöyle bir çarpıklık var işin içerisinde. O bölgenin insan olarak söylüyorum. Bütün terör örgütleri oradan çıkıyor. Bütün terör örgütlerinin saldırısında Kürtler ölüyor. Bu çarpıklığın perde gerisini dağıtacak bir ideolojik yapılanmaya gidiyor o bölgedeki insanlar. Bu bir. İkincisi, İçişleri Bakanı çıkıp diyor ki, bakın PKK'nın askeri gücü yapılanması ilk kez 350'nin altına düştü diyor. Bakın bu dehşet verici bir rakamdır. PKK'yı o bölgedeki devinimini bilen insanlar bunun ne anlama geldiğini söyler. 1981-83 arasında PKK'nın Beka Vadisi'ndeki yapılanması 250 ile 350 kişi arasındaydı.
Nihayet Şemdin'de Eruh baskınını yaparken örgüt 400 kişilik bir güce ulaşmamıştı.
Döndü dolaştı oraya geldi.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 36 yıl sonra PKK kuruluş aşamasında, yani şiddeti dayatarak kazanım elde etme projesini hayata geçirmeye çalıştığı Şemdinli baskınlarındaki askeri gücüne düştü.
Yani Apocular dönemine döndü.
Evet, devletin İçişleri Bakanı bunu söylüyor.
PKK öncesi. O şey.
Öbür tarafta yorgun Kürtler, şiddet yorgunu Kürtler, o bölgede evleri yakılmış, işte Hendek operasyonlarını biliyorsunuz. Binlerce ev gitti, insanlar işsiz kaldı. Yüz binlerce, hatta milyonlarca Kürt yurttaşı canını malını korumak için batıya kaçtı. Böyle iki önemli açıklama arasında çıkıyor. Bir ülkenin başbakan yardımcılığı yapmış bizzat diyor ki işte Selahattin Demirtaş'a özgürlük, Kavala'ya özgürlük, ona özgürlük, demokratikleşme. Türkiye'de demokratikleşme olsun. Türkiye'de Kürtler de, Lazlar da, Araplar da, Çerkez'de herkes benim gözümde birinci sınıf insandır. Birinci sınıf hiç. Bunu 35 yıldır söylüyorum, devam ediyorum. Demokratikleşme de olsun. İnsanlar her türlü sosyal siyasal haklarına kavuşsun. Ama bakın olayın içerisine ne zaman terör ve şiddet giderse ben ona karşıyım. Toplumun şiddet sağa solu yoktur. İstanbul'da bomba patladığında, Ankara'da bomba patladığında, Suruç'ta patladığında Kürt de öldü, Laz da öldü, Çerkez de öldü. İstanbul'da IŞİD 2005'teki saldırılarında, El-Kaide'nin saldırılarında, sinagoglarda, İngiltere Başkonsolosluğu önünde, HSBC Bank'ın önünde 70 insan öldü, 4000 kişi yaralandı. Onun içerisinde kimin etnik yapısına baktı? Terör, bombanın, şarapnelin parçası.
Ölümün etnik yapısı mı olur ya?
O yüzden burada herkes duracak. Burada Bülent Arınç da duracak. Nerede nasıl konuştuğunu, hangi ortamda konuştuğunu, nereye darbeleneceğini, kendisini nasıl taarruz edileceğinin farkına varabilecek bir siyasi deneyime, yeteneğe sahip, geçmişe sahip bir insanın bu şekilde böyle bir ortamda konuşması kuşkuludur. Ben tekrar soruyorum.
Ya kuşkulu derken ama bir neden koymak <coughs> lazım ortaya.
Arınç, evet,
Ben de bir itiraz
Faraç.
nedenini söyledim.
edeceğim.
Ama o bana ben de işte oraya kuşkuyla bakıyorum. Yani Cumhur İttifakı'nın
Ben Cumhurbaşkanı kesinlikle haberdar olduğunu inanmıyorum.
ben inanıyorum.
Ben de o konuda Murat Bey müsaade ederse biraz açıklama yapayım.
Çünkü bu şekilde sert bir tepki veremez ki. Nasıl yani? Yem olarak mı kullandı? Sen konuş bakalım kamuoyunun tepkisine ne diyecek insanlar.
Tabii tabii.
İyi olduysa devam. İyi olmadıysa ben seni vurup atacak mı? Böyle bir siyaset olamaz bence.
Atacağım atacağım lafı farklı.
Ama çok çok sert bir tepki.
Bir de Rasim Ozan Kütahyalı'ya söz verelim.
Tamam.
O da hiç konuşmadı programın başından beri.
Tabii tabii.
Şimdi Mehmet Bey dedi ki Sayın Faraç, suikast ve sabotaj dedi.
Evet, siyasi dilde budur bu. Hatta hançerdir dedim.
Oradaki spot, evet, hançerdir, suikast sabotaj dedi.
Gerçekten hançerdir.
Buradaki spotlar bu. Sizin görüşünüzü merak ediyorum. Suikast midir?
Şimdi öncelikle ben tabii Ümit Zileli'nin söylediğini hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Kendisine ait bir komplo teoristtir.
Hiç komplo teorisi falan değildir.
Bülent, tabii sen tartışacağız burada.
Bülent Arınç bu sözleri tamamen kendi başına söylemiştir. Şimdi ben arka planını biraz biliyorum. O yayında biliyorsunuz benim eşim Nagihan Alçı da vardı. Habertürk kendisi çağırıyor Bülent Arınç. Yani Bülent Arınç mesela haber verir. Ben geleyim, o dediğine yakın olurdu. Habertürk Bülent Arınç'ı tam o dönemde istiyor, ısrarla istiyor. Bakın bu arka planı söylüyorum. Bülent Arınç geliyor. O sırada konuşuyor.
Bu arada söylemiş olalım, Bülent Arınç isterse bu ekran kendisine açık.
Tabii sonuna kadar tabii ki.
Dilediği zaman arayabilir, görüşlerini paylaşabilir.
Bülent Arınç Habertürk istiyor. Ondan sonra sorular soruluyor vesaire. Ve Bülent Arınç hakikaten yayında coştu. Ve şimdi biraz da iki gazeteci Nagihan'la Deniz'i de biraz açıklaması şey yapmış. Yani bu isimleri bana zorla söylediler, ben söyledim diye. Yani kendisine sorulunca o yani tabii <laughs> tabii yok onların suçu.
Ya ondan mı Devran kitabını bu kadar övmüş ya? Allah aşkına ya. Onun için mi övmüş ya? Nagihan dedi diye mi Devran kitabını övmüş ya? Yok öyle bir şey.
Ya sordu diye bugün hatta Nagihan Bülent Bey'le konuştu galiba, yazar o detaylı. Şimdi ben eşimin haberini burada patlatmayayım. Ama o açıklamada öyle. Fakat şu, yani benim düşüncem, eminim bundan. Bülent Arınç'ın o gün Habertürk'e çıkacağından bile Tayyip Bey'in haberi yok.
Hı hı.
Kesinlikle yoktu. Çıktı. Ki geçmişte de bak böyle açıklamalar. Bu sefer tabii gazı tam 5'e, vitesi 5'e taktı. Yani aşırı herkes şok oldu. Ama geçmişte de Bülent Arınç'ın böyle şeyleri vardır. Neydi o şeyin programı Haber Global'de 40 Jülide Hanım'ın programına çıktı. Orada bir şeyler demiş, hatırlıyorsunuz. Yani her seferinde
Maaşını bağışladığını orada söylemişti zaten.
orada söyledi. Bir ara bir Kemal Öztürk'ün YouTube'una çıktı işte o meşhur
Evet.
Biraz da gündemden her düştüğünde yapıyor biraz da.
pompacı. Pompacı işte temizlikçi şeyler var dedi.
KHK faciadır orada söyledi.
Temizlikçi savcılar var dedi. Pompacılık yapan hakimler var dedi. Bilmem, yani hatta sordu değil mi bir gazeteci arkadaş? Nerede bunlar ya falan diye. Yani şu ana kadar herhalde rastlanmadı. Orada dolayısıyla tamamen kendi söyledi. Ondan sonra da ortalık karıştı. Tabii işin ilginci, orada sana katılıyorum. Cemil Çiçek'in yayına bağlanıp, yani tam bunlara destek vermedi Cemil Bey. Hakkını yemiyor. Ama o da belli oranda.
Hemen hemen aynı minvalde.
Ya tamamen demedi. Demirtaş demedi. O isim söylemedi.
Yok canım onlar o...
Daha teorik düzlemde konuştu.
Ha bakın. Yani Türkiye bir hukuk, tam hukuk devleti olmalı demesinde burada kimse itiraz edemez buna.
Reformlardan bahsetti.
Yani bunu hepimiz destekliyoruz. O reformların olması gerekir. Ama yani Cemil Bey de bağlandı dediğin gibi, hatta Cemil Çiçek köken olarak Osman Gökçek daha iyi bilir. Daha milliyetçi muhafazakar bir yerden gelen bir adamdır. Yani işin o...
Evet. Ama şimdi Cemil Çiçek'i mesela ben tekrar konuşmasını izledim.
Heh.
Cemil Çiçek diyor ki tutukluluk süresiyle ilgili.
Evet.
Bunun için yeni bir kanuna gerek yok diyor.
Siz orada ayrım koyuyorsunuz Çiçek.
Ay zaten bu kanun var zaten o.
Neden diyorum diyor. Zaten kanun var ama bunu diyor hakimlerin uygulaması noktasında birazcık daha inisiyatif kullanmaları gerekmesiyle alakalı bir şey söyledi ama onun söylediği zannediyorum. Çünkü ertesi gün tekrar Kübra'nın programına bağlanıp bir düzeltme yaptı yani bununla alakalı.
Tabii. Konuştu. Bir yaptı.
Ben izledim dün akşamdı galiba.
Tabii. Nagihan'a da konuştu. Yani siz anladığım kadarıyla Cemil Çiçek'le Bülent Arınç'la bir tutmayalım diyorsunuz. Doğru mu?
Kesinlikle yani. Bugün için.
Ama o da çok ağır bir konu. Ben şimdi Cemil Bey'i suçluyum da onu da böyle bir niyetim yok.
Bugün için.
Ama onun söylediği de ağır bir laf.
Reformların, reform sözcüğünün aşındığını ve artık hiçbir şey bundan bir şey olmaz demesi tam da böyle hem Cumhurbaşkanı hem Adalet Bakanı hem şey.
Peki yanlış tabii. Böyle iyi bir niyet var ortada. Reformlar deniyor. İşte yeniden daha bir şey. Yani doğru, haklısın.
Ha gerçi ben orada tabii Cemil Bey'in yanındayım.
Dolayısıyla
Bu reform lafla söylenip de o kadar çok <laughs> üzeri aşındırıldı ki. Doğru ama yalan mı?
olabilirse oğlum diyeceksin de ama
Yani o yüzden onun söylemesi doğru ama bulunduğu mevki nedeniyle ve tamam ben muhalifim tamam.
sen muhalifsin. Şimdi burada güzel bir hava doğdu. Bence gayet güzel. Çünkü şimdi birkaç isme sıkıştırmamak lazım. Adliyelerde sorunlar yok mudur?
Çok.
Muhakkak vardır. Olmaması mümkün mü? Türkiye bir travma atlattı. 5000 tane FETÖ'cü savcı hakim gitti. Yerine yeni gençler geldi vesaire. Onların bir sürü şeyi var. Ama bunu belli yerlere sıkıştırarak orada ben Başkan Erdoğan'a katılıyorum. O laf doğru bir laf. Maalesef Arınç'ın bu sözleri reform ateşini söndürme, neydi o kelime? Güzel bir kelime kullanıyordu. Reform ateşini söndürmek, baltalamak mı?
Evet.
O lafa mesela Bülent Bey çok alındı.
Gölge getirmek.
He?
Gölge getirmek.
He. Ama fiilen durumu oldu.
Ya Bülent Arınç neye arınıyor?
İki, tabii.
Geçen sefer esefle kınıyorum dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ona alınmadı. Bugünkü bu laflara mı alındı?
He.
Çok rencide olduğunu söyledi.
Yalnız sana şunu söyleyeyim. Yine asla...
Yani bir şey söyleyebilir miyim? AK Parti tabanının gördüğüm kadarıyla ve özellikle Cumhur İttifakı diyelim, bunu sadece AK Parti olarak görmeyelim.
Evet. Evet.
Kendisine karşı çok ciddi bir nefret var. Yani insanlar sevmiyorlar. Yani bir tane paylaşım yaptığınız zaman bu herkes için geçerlidir. Ben bir paylaşım yaptım. 2700 yorum geldi Facebook'ta. Ya inanın %1 Sayın Arınç'la alakalı olumlu yorum bulamıyorum. Ve bunu sağcı, solcu, milliyetçi veya başka birisi olmasına gerek yok. Herkes tarafından bir nefret var. Yani Sayın Arınç zaten sevilmiyor AK Parti tabanında. Bu açık. Ama herkes Sayın Cumhurbaşkanı olan saygısından ötürü bu konuyla alakalı susuyor. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Sayın Süleyman Soylu her konuda biliyorsunuz hemen çıkar keskin şekilde konuşan bir kişi. Ahmet Türk'le alakalı bir teröristin gelip kendisinin Ahmet Türk'ün sigaraya yaktığını söyleyecek. Bülent Arınç kalkacak, Ahmet Türk'le alakalı bir şey diyecek ve Sayın Soylu bununla alakalı anında sert bir tepki göstermedi. Neden? Sayın Cumhurbaşkanı'na olan saygısından dolayı ben bunu çok net olarak hissedebiliyorum ve görebiliyorum. Bu sadece Sayın Soylu ile alakalı değil.
Sence Sayın Soylu da konuşması gerekir mi peki?
Bakın bir şey söyleyeyim.
Sizce?
Bu Sayın Soylu ile ilgili değil.
Bence konuşması gerekir.
AK Parti'nin tabanında Bülent Arınç'a karşı çok ciddi bir tepki var.
Osman Bey ne diyor?
Buna emin olun. Yani bu sadece benim söylediğim bir nokta değil.
Peki Sayın Gökçek, açık konuşalım. Siz bu şekilde kendi ayrılma talebini iletti ve bunlardan bile sanki rahatsız olmuşsunuz da
Ayrıca yüz yüze görüşmediler bildiğim kadarıyla, telefonla görüştü.
Telefonla görüşme.
doğrudan YİK'ten gönderilmesi gerektiğine mi inanıyorsun?
İhraç edilmesi gerektiğine inanıyorum ama burada yine Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten bir vefa gösteriyor. Yani buna inanın. Bu çok net olarak gözüküyor. Normalde partiden ihraç edilmesi lazım.
AK Parti'den de ihraç edilmesi lazım.
Bugün de mesela ihraç edilmedi.
Ya bakın şimdi
Kendisi istifa etti.
Tabii tabii tabii.
Ömer Çelik'in açıklamalarına bakın.
YİK'ten de yani ben YİK'ten atıldı dersek yanlış deriz.
Ömer Çelik'in açıklamasına bakın.
Evet.
MYK çıkışında ne dedi?
Ne dedi Ömer Çelik?
Hiçbirimiz bu konudaki yaptığı konuşmaları kabul etmiyoruz dedi.
Parti görüşünü
Tamam söyledi.
Yani bu zaten otomatik olarak AK Parti'nin tabanının da tavanının da bu işi kabul etmediğinin en net göstergesi.
yansıtmıyor.
Ve bakın bir şey söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı bu kadar net keskin çizgilerle konuşmaz. Yani bu benim dava arkadaşım değil dedi.
Bence ben bu konuda Rasim'e katılmıyorum.
Çok net konuştu yani.
Niye katılmıyorum? Bence görevden alınacağını bildiği için istifa etti.
Hangi konuda? Öyle mi diyorsun?
Zorunlu istifa diyebiliriz tabii
Ya zorunlu
Ya şimdi bakın
ki buna.
istifa da
Tabii ki.
<laughs>
diyebilirsin.
Hazine Bakanı kendi şeyiyle mi gitti, iradesiyle mi gitti?
Şunu da diye.
Tabii ya o ayrı. Bak Berat Albayrak tamamen kendi istifa etti.
Burada bakın partinin, iktidar partisinin, Cumhur İttifakı'nın, MHP tabanının, Cumhur İttifakı'nın tepkisi onu zaten istifaya götürecekti.
Açın anlatırım. Cumhurbaşkanı'nın haberi bile yoktu Berat Albayrak'ın istifasından.
Bence fazla,
Ha sen diyorsun ki Tayyip Bey görevden alacaktı, ön yaptı.
evet, yıpranmasın, gururu kırılmasın diye kendi istifa etti. 25 dakikalık bir telefon görüşmesi yapılmış. Hatta bakın bugün Yeni Çağ yazdı internet sitesi.
Ya bu kadar şey söylemenin ne lüzum var ki?
Akdeniz'deki bir gemideki arama nedeniyle aslında dün bu görevden alma, hatta istifa desin de olacaktı. Bugüne kaldı. Bence istifa et denildi ve bu şekilde her zaman o klasik karşısındakini kırmamak için işte istifa ettim dedi.
Hala istifa metninde diyor ki tüm reformları destekleyeceğim.
Bence alındı.
Reformları destekleyeceğini söyleyen bir kişi yayında yargıçları tehdit eder mi?
Zarar verdi ya şu. O çok yanlıştı.
Yayında yargıçları tehdit etti Bülent Arınç.
O çok yanlış. O bir felaket.
Bu aleni net olarak dedi ki geçmişteki olanlar gibi başınıza bunlar gelebilir dedi.
Maalesef evet.
Ve bakın burada çok önemli bir nokta var.
O çok yanlıştı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Abdülhamit Gül'ün fikri ve kendi fikrinin bir olduğunu söyledi. Ama Cumhurbaşkanı bunun aksi istikametinde bir açıklama yaptı. Bu da neye gösteriyor?
Evet.
Bülent Arınç bir yalancı. Bu da ortada. Evet yani bu çok net olarak konuşmak lazım.
Osman Bey bir şey sormak istiyorum size.
Yani eğer doğru konuşan bir insan olmuş olsa Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir konuşma yapmazdı.
Çok basit geliyor bana.
Bu Cumhurbaşkanı'nın ve Abdülhamit Gül'ün de görüşü demedi mi Rasim?
Dedi.
Demedi mi?
Ya şimdi hukuk,
Dedi Abdi orada
Pardon.
Yapma, rica ediyorum yani.
yok yanlıştı.
özür dilerim.
Bir dakika Osman Bey bir şey sormak istiyorum. Şimdi Bülent Arınç istifa metninde diyor ki tartışmalar öylesine yanlış yere götürüldü ki beni Yasin Börü'nün katilleriyle 15 Temmuz şehitlerimizin katilleri FETÖ ile yan yana gösterme gafletine kadar gitti.
Ya Allah aşkına Mehmet Bey de burada.
Sizce bu gaflet mi?
Doğu'yu da çok iyi bilen bir kişi. Bu kadar şehit verdik biz. PKK terör örgütü tarafından Mehmetçiğimiz şehit oldu. Allah aşkına siz Bülent Arınç'ı bir tane şehit evine gidip de şehit evinin çıkışında da bu tür konuşmalar yapıp şehitlerimizi savunduğunu gördünüz mü?
Yasin Börü için ağladım diyor.
Bir tane söyler misiniz ya?
Demiyor mu?
Ben hiç Yasin Börü'nün evinde görmedim ama onu. Ya da bugüne kadar hangi şehit evine gitti de kapısının önünde çıkarken PKK terör örgütünü, FETÖ terör örgütünü lanetlediğini gördünüz ya. Allah aşkına KHK'lara cebimdeki paraları vereceğim dedi. Daha ne diyebilir ya? Ya rica ediyorum yani bu noktada bakın ben bugüne kadar Bülent Arınç'ın şehitlerimizle alakalı veya FETÖ terörü, bakın yemin ederek size söyleyeyim ki inanın 15 Temmuz şehit olan bir aile var.
O tabii o çok.
Ailesi şehit verdi. Ve bir kişi değil birden fazla bir şehit verdiler bir evde. Bu cep telefonumda o kişinin mesajları var. Bülent Arınç'a karşı haykırışları. Bu cep telefonumda mesaj. Hala saklıyorum. Bülent Arınç'ın konuşması bize acı veriyor Osman Bey diye 15 Temmuz şehit aileleri bana mesaj atıyorlar. Bakın ben yemin ederek söylüyorum ki inanın diye. Ama bu kadar olmaz ki. Yani hiçbir şehit ailesine gidip ziyaret etmeyeceksin. Bir kere PKK terörü neymiş devranı okuyacakmışız. Dağdakilerin durumunu anlayacak. Teröristlerin durumunu mu anlayacağız?
Şimdi reformda yargı
Böyle bir şey olabilir.